Arkadaşlar merhaba. Bugün öz kütle konusunu işliyoruz. Ee, M'nin ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Kısa muzun M'si, kütle, madde ve özellikleri ünitesine devam ediyoruz. V'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Hacim. Bunlar İngilizcenin baş harfleri. İngilizce söyle, e, İngilizce kelimelerin volüm, volümün V'si. Kütle de İngilizce mass demek arkadaşlar. Kütle ve hacim maddenin ortak özelliğiydi. Öz kütle de density demek. Yoğunluk. Yoğunluk. Bakalım yoğunluk ne o halde? Bir yoğunluk tanımı yaparsam birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Bakalım birim çalışması yapalım. Kütlenin birimi gramdır arkadaşlar. Hacimin birimi santimetre küptür. Bunları gösterdik. O zaman öz kütlenin birimi gram bölü santimetre küp olur. Maddeler için ayırt edici bir özellik arkadaşlar öz kütle. Maddeler için ayırt edici bir özellik. Bunu sakın unutmayın. Ayırt edici özellik. Özelliktir. İki tane ortak özelliğin, iki tane ortak özelliğin birbirine oranından e, öz kütle elde ediliyor. Günlük hayatta nerede kullanılır? Kuyumculukta kullanılır, ebru sanatında kullanılır ve porselen yapımında kullanılıyor arkadaşlar günlük hayatta. Birçok yerde kullanılıyor. Bu ebru sanatının ne olduğunu biliyorsunuz. Suya resim yapma, porselenin yapılmasında da kullanılıyor. Evet, gelelim öz kütle grafiklerine. Öz kütle ne dedik? Maddeler için ayırt edici bir özelliktir dedik. O halde bakıyoruz öz kütle grafiklerinde maddeler için ayırt edici bir özellik. Şimdi ben on numaralı dairede oturuyorum. Annem geliyor, babam geliyor, evde kütle kaplıyorlar. Biz yine on numaralı dairede oturuyoruz. Hacim artıyor ama öz kütle, dikkat edin, yine sabit. Ee, kütleler artıyor. Biz yine böyle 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 ev kalabalıklaşıyor. Ama ben yine on numaralı dairede oturuyorum. Yani bugün gideyim de hadi bir sekiz numaralı dairede oturayım demiyorum. Ama gördüğünüz gibi M ile V de M ile V de doğru orantılı. Yani kütle ve hacim de doğru orantılı arkadaşlar. Dikkat edin, o zaman V arttıkça, hacimler arttıkça kütleler de artıyor. Hatta bana bu M V grafiğinde e, mesela burayı sekiz verdim diyelim, en üst kısmı. E, hacim olarak burayı dört verdim. Tam şöyle karşılık geldiğinde bu grafiğin eğimi de bize yine öz kütleyi verir.
Yani M V grafiğinin eğimi, yani tanjant alfası bize öz kütleyi verir. Şimdi sen tanjant alfa yaptığında burada alfa karşı bölü komşu olur. sekizi dörde bölerseniz, sekizi dörde bölerseniz grafikten iki gram bölü santimetre küp öz kütleyi bulmuş oluruz. M V grafiğinin eğimi öz kütleyi verir. Bunu sakın unutmayın. Evet, o halde ayırt edici özellik. Mesela ben on numaralı dairede oturuyorum gördüğünüz gibi. O zaman öz kütlede böyle maddeler için ayırt edici bir özellik oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Suyun özel bir durumu var. Su, suyun öz kütlesi sıfırdan dört dereceye, bakalım neler oluyor. Şimdi bu suyun öz kütlesiyle alakalı özel bir durum söz konusu. Bakın burada şöyle bir şey oluyor. Öz kütle mi kelime olarak daha uzun, hacim mi? bir, iki, üç, dört, beş harfli hacim, bak dikkat et. O zaman öz kütlede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harfli. O zaman kelime olarak öz kütle hacime göre daha maksimum. Şimdi bunu birkaç zaman geçtikten sonra unutuyorsunuz. Bizim artı dört derece kritik bir sıcaklığımız var burada. Artı dört derece kritik sıcaklık. Şimdi o zaman artı dört derecede bizim öz kütlemiz maksimum, hacimimiz minimum olur çocuklar. Yani neymiş suyun özel durumu? Artı dört santigrat derecede öz kütlenin değeri, öz kütlesi maksimum oluyor. Öz kütlesi maksimum, e, hacmi minimum oluyor. Hacmi minimum olur. Şimdi bu bize neyi sağlıyor? Bu bize e, öz kütlesi sıfırdan dört dereceye artıyor. Bakın dikkat edin, sıfırdan dört dereceye şu grafiği incelediğinizde öz kütle artıyor. Şurası sıfır, e bu da dörtten sonraki değer. Sıfırdan dört dereceye öz kütle artıyor ve tam dört derecede maksimum değere ulaşıyor. E, suyun öz kütlesinin maksimum değeri bir gram bölü santimetre küp. Bu maksimum değere ulaştığında dikkat edin, dört dereceden sonra da düşüş başlıyor arkadaşlar. Bak burada da düşüş başlıyor. Artı dört dereceden sonra e, düşüş başlıyor. Düşüş başlıyor. Yani bu suya has özel bir durum. Su donarken, su Donarken hacmi artar, öz kütlesi azalır. Bunun gibi e, bizmut ve antimon da var arkadaşlar. Su donarken hacmi artar, öz kütlesi azalır. Buraya baktığınızda bak sıfır dereceye yaklaştığında biliyorsunuz donma noktası sıfır derece, hacmi artıyor. Öz kütlesi de azalıyor. Şimdi bu özellik bize neyi sağlıyor? Ee, bu özellik bize göllerin ve denizlerin soğuk havada göllerin ve denizlerin, göller, denizler soğuk havada yüzeyden donar arkadaşlar bu özellik sayesinde. Yüzeyden donar. Bu yüzeyden donması da bize e, hava ne kadar soğuk olursa olsun su altında canlıların yaşamını devam etmesini sağlıyor. Su altında canlılar yaşamına devam eder. Daha birçok konuda gene bu suyun özel durumu karşınıza çıkabilir. Bu suyun özel durumu önemliydi. Su gibi olan maddeler bizmut ve antimon da bu özelliğe sahip. Yani donarken hacimleri artıyor, öz kütleleri azalıyor. Bu da göllerde ve denizlerde soğuk havadan yüzeyden donmasını ve orada da canlılık faaliyetlerinin devamını sağlıyor. Evet. Karışımların öz kütlesine geldiğimizde önce bir konu anlatımını yapalım. D karışım M toplam bölü V toplam oluyor arkadaşlar. Karışımın öz kütlesi mesela eşit hacimde de alınabilir, eşit kütlede de alınabilir. O zaman hem eşit hacimde anlatayım hem de eşit kütleyi anlatayım. Eşit hacimde alındığında, eşit hacimde alınırsa karışımın öz kütlesi ne olur? Bakın bu genel formül. Eşit hacimde alınırsa D karışım D bir artı D iki bölü iki. Aritmetik ortalamalarını alıyoruz. Biz D bir ile D iki. Peki eşit kütlede alınırsa ne olur? Eşit kütlede alınırsa karışımın öz kütlesi D karışım. E, bu formülü ters çevirin arkadaşlar. iki bölü D bir artı D iki. Bir de şuraya D bir çarpı D iki çarpımını eklemeyi unutmayalım. E, eşit hacimde alındığında arkadaşlar aritmetik ortalaması, diğerinde de çarpımları bölü toplamları ama çarpımlarını iki ile çarpıyoruz. Ve karışımın öz kütlesinde şunu söylemek istiyorum. Ee, D bir ile D iki arasında bir değer olmalıdır karışım ve büyük olana daha yakındır. Yani karışım bu ikisi arasında bir değer olur arkadaşlar. Mesela iki gram bölü santimetre küp bir sıvıyla dört gram bölü santimetre küp bir sıvı karıştığında öz kütle, karışımın öz kütlesi beş olamaz ya da bir olamaz çocuklar. Bunun arasında bir değer olmak zorundadır. Bunu da e, atlamayalım.
Evet, şimdi biraz e, öz kütle ile ilgili problem hem de hacimi de tekrar edelim. Öz kütle dolaylı yoldan kütlesini direkt verir genelde sana ama hacmi bir önceki konuda öğrendiğimiz gibi hacim hesabı yapar. Şimdi yazıyorum. Formül basit arkadaşlar. Tabii çok değişik tek bir formülüm var. D eşittir M bölü V ama değişik bir sürü soru tipi var. M'sini vermiş. Bakın verilenleri bir yazayım. üç yüz altmış gram. V'sini de dikdörtgenler prizması olduğu için ben V'sini A çarpı B çarpı A çarpı B çarpı C'den hesaplayabilirim. O zaman buradan hemen hacmini hesaplayabilirim. iki, üç, beş, iki kere üç, altı, altı kere beş, otuz. Hacmimiz otuz santimetre küp oldu. Dikdörtgenler prizmasının hacmi. Getirip hepsini yerine yazacağım. Ondan sonra da bakalım ne olacak. M'yi yerine yazdım. üç yüz altmış. E, hacmini de yerine yazdım. otuz. Bu gider, bu gider. Öz kütlemiz on iki gram bölü santimetre küptür. Çocuklar birimleri yazmayı unutmuyoruz. Birimler bize çok şey anlatıyor. Şurada bakın birimlerin önemini söyleyeyim size. Özellikle e, okul sınavlarına çalışan arkadaşlarım için hocalar birimleri çok sever. Bakın e çünkü sekiz Newton diyorsam kuvvetten bahsediyorum. sekiz kilogram diyorsam kütleden bahsediyorum. sekiz metre bölü saniye diyorsam hızdan bahsediyorum. sekiz metre bölü saniye kare diyorsam ivmeden bahsediyorum. sekiz Pascal diyorsam basınçtan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi ya da sekiz santimetre küp diyorsam hacimden bahsediyorum. Gördüğünüz gibi sekizin tek başına hiçbir esprisi yok arkadaşlar. Birim olduğunda daha anlamlı oluyor. Evet. A ve B sıvılarından eşit hacimde karıştırılırsa. E, grafikten, tabii şunlar yok. Grafikten A'nın öz kütlesini bulacağım. Grafikten bir de B'nin öz kütlesini bulacağım. Şöyle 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 e, noktaları indiriyorum tam hani daha net görün diye. Bu tarz bir soru verildiğinde A ve B sıvıları eşit hacimde karıştırılıyormuş. O zaman grafikten öz kütlesini bulacağım arkadaşlar. Hemen bulalım grafikten öz kütlesini. Buluyorum. D A'yı buluyorum. Neydi de? M bölü V. Hemen bakıyorum. Burası on altı, burası dört. O zaman on altıyı dörde bölüyorum. A'nın öz kütlesini bulmak için. on altı bölü dörtten A'nın öz kütlesi dört gram bölü santimetre küp. Hemen B'yi buluyorum. Bak şöyle tam olduğu bir noktayı seçiyorum.
B'nin öz kütlesini buluyorum. O da gene kütleyi hacime böleceğim. on ikiyi altıya bölüyorum. iki gram bölü santimetre küp. E ne diyor? Eşit hacimde karıştırılırsa. Eşit hacimde ne yapıyordum? D bir ile D ikiyi toplayıp ikiye bölüyordum. Formülüm buydu. Aritmetik ortalamasını alıyordum. Hemen alayım. dört ile ikiyi toplayıp ikiye bölüyorum. altı bölü ikiden üç gram bölü santimetre küp olur. Evet, üç gram bölü santimetre küp olur karışımın öz kütlesi. Bu tarz bir soru sorulduğunda böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, geldim. Hacimleri ve yoğunlukları farklı sıvılar vardır. Biraz üst düzey bir soru olmuş. Birincisi basit, bu biraz üst düzey bir soru. Bakalım. Şimdi çocuklar burada sıvı var. beş V hacminde D yoğunluklu. Burada da iki V hacminde iki D yoğunluklu. Boş bir kaba aktarıyoruz. Belirli bir miktar konulunca üç kaptaki sıvı kütlesi eşit oluyor. Birinci kaptan alınan suyun hacmi nedir? Şimdi bakın çocuklar, e, kaplardaki kütle miktarları eşit oluyormuş. O zaman bakalım. Şimdi şu formülde D eşittir M bölü V'de eğer kütleyi çekersek D eşittir M bölü V'de kütle deve olur. Ben bunlara develi soru tipleri diyorum. D eşittir M bölü V'de kütleyi yalnız bıraktığımızda M eşittir deve oluyor. Yani bunu bu şekilde yazıyorsunuz. M eşittir deve oluyor. O zaman buranın kütlesini bir bulalım. Buranın kütlesi beş deve. iki kere iki, iki ve iki de burası dört deve oluyor. Yani elimde toplam dokuz develik bir e, sıvı var. M toplam kütle. E şimdi ben bunu üç kaba paylaştıracağım. O zaman dokuz deveyi üçe bölüyorum. O zaman her birinde üç deve kalmasını istiyorum. Yani şu birinci kap, bu ikinci kap, bu üçüncü kap. Burada üç deve olacak. Zaten bu elimdeki boş kap. İkinci kaptan bakın başlangıçta dört deve vardı. dört deve vardı. E ben üç deve yaptım. Bunlar bak kütle miktarları, unutma. Bu en baştaki, bu da kalan. Şimdi bunda da başlangıçta beş deve kütle vardı ve sonunda üç deve kütle kaldı. Peki ne kadar almışım? Eğer alınan kütleleri oranını sorsaydı, bak bu beşten üçe e, birinci kaptan ne kadar kütle alındı deseydim, M birden alınan iki develik bir miktar alıyorsun.
İkinci kaptan ne kadar kütle alındı deseydi, e sen ikinci kaptan da bir deve alıyorsun. Eğer bu soruda kütlelere oranını sorsaydı cevap iki olacaktı arkadaşlar. Ama bana birinci kaptan alınan suyun hacmi nedir demiş. O zaman birinci kaptan hangi öz kütleden alıyorsun? Sen birinci kaptan D öz kütlesinden alıyorsun. O zaman senin D birin D kadar. Hemen buradan V biri bulabilirim. Hemen eşitliğimi yazıyorum. D eşittir M bölü V yazıyorum. Şuraya yazayım. D eşittir M bölü V'yi sadece birinci kap için uyguluyorum. D alıyorum. iki D V, E, V bir kadar. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımda D V bir, D V bir, iki D V ediyor. D'ler birbirini götürüyor. V bir çocuklar iki hacim almış olurum. Hadi ben bir de buna B şıkkı ilave edeyim. B şıkkı da ikinci kaptan alınan suyun hacmi olsun. İkinci kaptan alınan suyun hacmi olsun. Hemen ona bakalım. E şimdi buradan deve kadar alıyordun ama hangi öz kütleden? iki D'den, dikkat edin. D iki D iki D oluyor. Hemen burada V ikiyi bulabilirim. D eşittir M bölü V'yi bu sefer ikinci kap için yapıyorum. Hemen yapayım. iki D eşittir D V bölü V iki. Gene içler dışlar çarpımı yaptığımda oradan da V bölü iki kadarlık sıvı hacminde sıvı almışım. Evet, bunlar develi soru tipleri arkadaşlar. Karşınıza çok fazla çıkar. O yüzden dikkatle yapın. Evet. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bir şeyler daha anlatacağım. E, fizikte formül okumayı anlatacağım. Tam cevap iki B. Fizikte formül okumayı anlatacağım. Şimdi formülleri bilirseniz fizikte formül demek tanım demek. Formül okuma. Bakın hemen bu, bu sene, yani bu bölümlerde de işleyeceğiz. V eşittir delta x bölü delta t. Tabii bu vektörel bir büyüklük. İvme eşittir delta V bölü delta t. Aklıma gelen D eşittir M bölü V. Aklıma gelen birkaç fizik formülü. P eşittir F bölü A. Ondan sonra başka, ha mesela tekrar bir P ile alakalı bir formül. Work bölü time ya da enerji bölü zaman. Şimdi fizikte sembollerin anlamını bilirsen bu delta t hep zaman. Delta x yer değiştirme. Bunu bir sonraki ünitede göreceğiz zaten.
V dediğimiz şey hız. A dediğimiz şey ivme. Delta V hız. Delta T zaman farkı. Volüm hacim. M kütle. D öz kütle söyledik. Bak sembollerin ne olduğunu bilirsen tanım ezberlemene gerek kalmıyor. Area alan, force kuvvet, kuvvet. P burada basınç, basınç pressure'ın P'si, pressure, o pressure'ın P'si. Burada da P power güç, power güç. Bu work iş demek, bu zaman demek, bu enerji demek, bu zaman demek. Şimdi hoca bunları niye yazdı, ne alaka diyebilirsiniz. Şundan dolayı yazdım. Evet, şimdi bakalım. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız denir. Bitti. Birim zamanda hızdaki değişime ivme denir. Birim hacimdeki kütle miktarına öz kütle denir. Birim alana, birim yüzeye etki eden kuvvete basınç denir. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Birim zamanda harcanan enerjiye de güç denir. Gördüğünüz gibi sembollerin anlamını bilince bizim fizikte tanım ezberlememize gerek kalmıyor. Evet, bu da böyle bir ekstra bilgi olsun. Aşağıdaki birim çevirmelerini yapınız. Tabii hacim birimleriyle alakalı mililitre, litre, ben bunu bilmiyorum. Ne yapacağım? Buraya santimetre küp yazacağım. Buraya desimetre küp yazacağım. Metre, desimetre, santimetre, küp küp bir basamak aşağı iniyorum ama biner biner ineceğim. O zaman özür dilerim, santimetre küpten desimetre kübe bir basamak yukarı çıkıyorum. O zaman üç virgül kaydıracaksınız buradan. Kaydıralım. bir, iki, üç, bir virgül iki oluyor. Metreküp, mililitre. Hemen mililitre gördüğüm yeri karalayıp santimetre küp yapıyorum. Kaç basamak aşağı iniyorum? bir, iki. E, altı sıfır ilave etmem lazım. üç sıfır buradan, üç sıfır buradan. Çünkü biner biner iniyorum. üç, altı sıfır ilave edeceğim. E, bir tane burada var zaten. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Onu kaydırdığınız zaman bir ediyor. O zaman beş sıfır ilave edersem bu problem çözülür. Geldim. Farklı bir renkle yapayım. Karışmasın. Litreyi karalıyorum. Desimetre küp yapıyorum. Santimetre küpten desimetre kübe bir basamak çıkıyorum. O zaman üç virgül kaydıracağım. bir, iki, üç, tamam. Ne oldu? sıfır virgül beş desimetre küp oldu. Santimetre küpten metre kübe çıkıyorum. O zaman ne yapıyorum? Yukarı doğru çıkıyorum. Kaç basamak çıkıyorum? iki basamak. Gene o zaman altı virgül sola doğru kaydıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç. Hop, cevap bu oldu arkadaşlar. Metre küpten yine desimetre kübe iniyorum. Bakın bir basamak aşağı iniyorum. Her bir basamakta biner biner olduğu için altı, bir, iki, üç sıfırı da koydum. Bu da birim çevirmelerinin sorusu olsun. Evet. Bir tane tekrar hacimle alakalı bir soru. elli beş mililitre, e tamam mililitre santimetre küp demek. Tam santimetre küp demek. E, beş tane bilye atılınca sıvı seviyesi yüz otuz mililitre oluyormuş. Bir tane bilyenin hacmi nedir? Tabii bak beş tane bilye, dikkat et. O zaman bu aradaki fark kadar oluyor. Sıvı seviyesi de buraya çıkıyormuş. yüz otuzdan elli beşi çıkarırım. Ondan beş çıktı beş, on iki. yetmiş beş santimetre küp veya mililitre beş tane bilyenin hacmi çocuklar. beş tane bilyenin hacmi olur. O zaman yetmiş beşi beşe bölüyorum. bir kere beş, beş, yirmi beş, on beş santimetre küp bir bilyenin hacmi olur. Çünkü size bir bilyenin hacmini soruyor.